Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, sektörümüzün çok değerli temsilcileri, üniversitelerimizden hocalarımızı görüyorum. Ee, Gazbir ve Gazmer'in çok değerli yöneticileri, değerli konuklar, bizlere bugün bütün cömertliğiyle ev sahipliği yapan kıymetli Konya yöneticilerine, yine aynı şekilde burada Gazbir GAZMER Temiz Enerji Teknoloji Merkezi'nin açılışında bizleri büyük bir misafirperverlikle ağırlayan e, şirket yöneticilerine de teşekkür ediyor ve sizlerle birlikte duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Geçtiğimiz yıl bakanlığımızda bir çalıştay yapmıştık. Biraz önce de hem Gazmer'in genel müdürü hem de proje yöneticisi arkadaş da ifade etti. Aslında o çalıştaylarımız Ar-Ge üzerineydi. Farklı konu başlıklarında biz Ar-Ge'yi nasıl istediğimiz seviyelere getiririz? Dolayısıyla orada çok daha fazla paydaşı, daha fazla fikri, daha fazla eylemi kendi iç, iş süreçlerimize entegre etmek ve ortak aklı işletmek için beş farklı konuda arama buluşmaları yapmıştık. Bunlardan birini de hidrojen üzerine gerçekleştirmiştik. Orada şu hususun altını özellikle çizmiştik. Bugünü koklayan değil, yarını kodlayan bir anlayışla hareket etmemiz lazım. Bugün hidrojen başta olmak üzere tüm dünyada alternatif enerji kaynakları üzerine yoğun bir Ar-Ge faaliyeti var. Pek çok çalışma henüz belki de daha emekleme döneminde olsa da uzmanlar hidrojeni geleceğin enerji taşıyıcısı olarak nitelendiriyor ve tanımlıyor. Hidrojenin adını gelecekte öyle anlaşılıyor ki çok daha fazla duymaya başlayacağız. Ancak kullanımının hangi ölçekte, hangi oranda olacağı yapılan bu çalışmaların neticesinde sonuçlara bağlı. Ama biz biliyoruz ki insanoğlu olarak hidrojen önemli bir enerji kaynağı. Mesela bizim yıldızımız Güneş yüzde doksanın üzerinde hidrojen ve helyumdan oluşuyor. Herhalde çok daha fazla bir enerji kaynağı evrende bilmiyoruz. Yani diğer yıldızlarda da olanlar hidrojen ve helyum üzerinde dönüyor. Biz de bu süreçte temkinli fakat istekli ve azimli bir şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz inşallah.
Değerli konuklar, bugün burada hem atılan başarılı adımları takdir etmek hem de yeni adımları sizlerle paylaşmak üzere bir araya geldik. Eskilerimiz hidrojene şunu diyor imiş, müvellidi dülma, yani su doğuran, su çıkartan, yabancı dilden aldığımız adıyla hidrojen. Türkiye'nin enerji stratejilerinin geleceğinde yer almasını istediğimiz temel bir enerji kaynağı. Geçen yıl düzenlediğimiz hidrojen toplantısında da belirttik. Bakanlık olarak yaklaşımımız hidrojeni dört ana fayda üzerinden elde etmek. Bunlar daha fazla yenilenebilir enerjiyi sisteme dahil etmek, ısı sektörünü karbon emisyonsuz bir hale getirmek, hidrojen depolama, saklama tutucusu olarak da bizde bol miktarda bulunan boru kullanmak, bor madeni. Biraz önce arkadaşlarımız biraz teknik detay verdiler. Hidrojenin, hidrojen atmosferde serbest olarak bulunmuyor. Ama bileşik yapmış vaziyette belki de en çok sahip olduğumuz kaynak. Çünkü su, suyun içerisinde iki hidrojen atomu bir oksijen atomundan oluşuyor. Demek ki kaynak bol. Ama hidrojen tek başına değil, bir yerde geçmişte evlilikler yapmış, bağımlılık oluşturmuş. Onlardan ayrıştırmamız gerekiyor. Türkiye'nin yerli kaynaklarını sayarken artık rengine bakmadan hidrojeni de yerli kaynaklarımız arasında saymamız gerekiyor. Çünkü su her tarafta var hamdolsun. Fakat hidrojenin tüm bir enerji sisteminin tek oyuncusu olacağını da söylersek gerçeği yansıtmamış oluruz. Gelecekteki enerji portföyümüzde önemli bir yere sahip olacak, ancak şu an bunun büyük bir oran olacağını düşünmüyoruz. Avrupa'nın bir kez daha canlandırmaya çalıştığı hidrojen pazarında Türkiye hem kendi tecrübesini kullanarak hem de ihracat imkanlarını araştırarak çalışmalarına devam ediyor. Hidrojen konusunda stratejimizin temelinde blending, yani mevcut doğal gaz şebekesine hidrojen karıştırma söz konusu. Türkiye'nin doğal gaz altyapısı çok yeni. Hidrojen için bu şebekeyi kullanmak bir yerde milli servetinde korunmasını ve daha verimli kullanmasını sağlamak demektir.
Ayrı ayrı bölgelerde kısa, orta mesafe hidrojen hatları düşünülebilir ama referans senaryomuz mevcut gaz sisteminin aşamalı ve öğrenilen bir süreçle hidrojen karışımlarıyla işletilmesidir. Kısaca yüzde yüz hidrojen bu şebekelere basamıyoruz bazı teknik kısıtlardan dolayı. Bu sebeple Gaz bir, Gazmer'e de geçtiğimiz yıl bir ödev vermiştik. iki bin yirmi bir yılına kadar dağıtım hatlarında, yani doğal gaz şebekelerinde hidrojen karışımlarının test edilmesine dair çalışmaları bir an önce başlatın demiştik. Gaz bir, Gazmer yönetimini ve burada ter döken mühendis, teknisyen, işçi, uzman kardeşlerimizi zamandan önce bu isteğimizi yerine getirdikleri için tebrik ediyor ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu tesisimizde toplam altı milyon lira yatırım bedeliyle bir proje hayata geçirildi. Bir te-, laboratuvar, e, ve Ar-Ge merkezi hayata geçirilmiş oldu. Ocak iki bin yirmide bu çalışmalara başlandı, temelleri atıldı ve Ekim iki bin yirmide, yani on ay gibi bir süre içerisinde de ilk testler başladı. Burada Türkiye'de ilk defa doğal gazla hidrojenin karıştırılarak evsel cihazların beslenmesi projesi hayata geçirildi. Yine laboratuvarda test amaçlı olarak ortalama biraz önce de ifade edildi, yüzde beş, yüzde on, on beş ve yirmiye kadar hidrojen ile yine yüzde doksan beş ve yüzde seksene kadar doğalgaz karışımı sağlanarak bu testler yapıldı. Ve yakıcı cihazlarda bunlar yakıldı, testlere, e, muayenelere yapıldı. Nitekim ilk testlerin sonuçları da pozitif, olumlu oldu ve sonraki aşamalar içinde bize aslında önemli bir cesaret verdi bu çalışmaları başarıyla sonuçlandırma adına. Tüm bir doğalgaz şebekesinin biraz önce de söylediğim gibi hidrojen karışımlarını yakmaya hazır olup olmadığını bu testler ve mühendislik çalışmaları zaman içerisinde gösterecek. Az önce de bahsettiğim gibi bunlar daha ilk adımlar, işin başındayız. İnşallah sonuçlara göre devamının da geleceğini değerlendiriyorum. Biliyorsunuz temiz enerjide bizim iki önemli amacımız var. Birisi çevrenin korunması, diğeri de karbon emisyonunun azaltılması.
Bu projeyle hem çevresel etkilerin azaltıldığı hem de karbonsuzlaştırma çabalarımıza katkı sağlayan bir çözüm geliştirilmesi hedefleniyor. Tesisimizin adı, siz de görüyorsunuz duvarlarda, Temiz Enerji Merkezi Laboratuvarı. Böyle bir tesisinde elbette tüm enerjisini yenilenebilir kaynaklardan karşılaması beklenir. Nitekim burada da çatıda güneş panelleri var, rüzgar türbünü var ve yakıt hücresiyle enerji ihtiyacının tamamı yenilenebilir kaynaklardan karşılanıyor. Buradaki temel amaç tabii ki tüm elektrik ihtiyacını yenilenebilir enerjiden karşılamak değil. Asıl amacımız yeşil hidrojen dediğimiz yenilenebilir kaynaklardan hidrojen elde etmek. Çünkü elektroliz yaparken elektrik enerjisine ihtiyacınız var. Arkadaşlar aslında şebekeye prize takıp buradan da elektrik alıp bunu yapabilirlerdi ama bir e, kapalı sistem içerisinde yüzde yüz temiz enerji kaynağı olması amacıyla o yöntemi kullanarak bu demin bahsettiğim temiz kaynakları kullandılar. Akabinde temiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen hidrojenin doğal gaz hattına enjeksiyonu hedefleniyor. Şu an için test aşamasında sistemin hidrojen üretme kapasitesi günlük iki on iki metreküp civarında. Çalışmalar ilerledikçe, derinleştikçe sisteme test amaçlı tabii ki daha fazla hidrojen verilecek ve bu miktarda peyderpey artacak. Öte yandan yeşil hidrojen konusunda birçok yabancı şirket ve kurum Türkiye'nin ihracat potansiyeline büyük ilgi gösteriyor. Bizler de yeşil hidrojene dair ihracat potansiyellerimizi çalışmaya başladık. Avrupa'ya ihracat imkanlarını değerlendiriyoruz. İnşallah bu da yeni bir e, ticaret, ihracat e, kapımız olur. Değerli konuklar, laboratuvarda sadece doğal gazla hidrojenin karıştırılması testleri yapılmayacak. Proje ekibince geliştirilmiş gaz karışımı ve e, kontrol sistemleri kullanılarak hidrojen ve doğal gaz karışımının yakma sistemlerinde test edilmesi, bunun verimi, performans ölçütleri ve değerlendirilmesi, çevresel etkileri, yine ekonomik açıdan değerlendirmeleri de bu tesis bünyesinde geliştirilmiş olacak. Temiz Enerji Laboratuvarı'nda akademisyenlerimiz, ki biraz önce hocamızın adını verdiler, İbrahim hocamız burada olacak. Mühendislerimiz bir arada çalışıyor. Beş tane öğretim görevlimiz var değil mi hocam? Beş tane öğretim görevlimiz. Onu da gaz dağıtım şirketlerinden Gazbir ve Gazmer'den de olmak üzere toplam on beş kişi bu laboratuvarda görev alıyor.
Üreticilerden de zaman zaman konusuna göre Ar-Ge mühendislerimiz gelip buradaki ekiple birlikte çalışıyor. Hem teorik hem de pratik olarak bilgi ve tecrübenin sahaya gerçek anlamda aktarıldığı önemli bir laboratuvarın ülkemize kazandırılmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Hidrojenle ilgili bakanlık tarafındaki çalışmalara gelince, Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumumuz, kısa adıyla TENMAK, geçtiğimiz yıl kuruldu ve bu çalışmaları da o çatı altında yürütüyoruz. Biliyorsunuz daha önce TENMAK'tan önce Boren, NATEN, Bor Araştırma Enstitüsü, Nadir Toprak Araştırma Enstitüsü ve TAEK Türkiye Atom Enerjisi Kurumu vardı. Bunları e, madenciliği ve enerjinin diğer alanlarında eklemek suretiyle e, bir kurum çatısı altında birleştirdik. Arkadaşlarımız hidrojen teknolojileri alanında yine üretim, depolama, iletim, dağıtım, tüketim konularında araştırmalarını sürdürüyor. Buradaki çalışmalarımızda temel amacımız katma değeri yüksek ileri teknolojilerin geliştirilmesi ve hidrojen teknolojileri ekosisteminin oluşturulması ve sürdürülebilirliğinin sağlanmasıdır. Buradaki çalışmalarımızdan da inşallah müsbet sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Değerli konuklar, birçok ülkede hidrojenin renklerinden söz ediliyor. Çünkü hidrojen birçok kaynaktan üretilebiliyor. Türkiye'de daha çok gri dediğimiz doğal gazdan hidrojen üretimi rafinerilerde sürekli kullanılıyor. Yani bu e, şu anda da endüstrinin kullandığı tekniklerden birisi. Bizim için daha çok hidrojenin yerli kaynaklardan üretilmesi önemli. Yani yapacaksak yerli kömürümüzü tercih edeceğiz hidrojen üretimi için. Yine gelecek dönemde karbondioksitin depola, depolanması, onların ayrıştırılması açısından da önemli çalışma alanları olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple hidrojen kullanımının artırılmasında birçok kurumun yapması gereken öncü çalışmalar var. Ulaştırma konusunda mesela Türkiye'de daha çok L N G ve C N G kamyonları gördük. Bizim ulaştırmada hidrojene en çok şans verdiğimiz alan yine belki de bu raylı sistemler, yani trenler ve ağır taşımacılık alanı olabilir. Bu konuyla ilgili büyük tren üreticilerinin de dizel trenleri hidrojene çevirme fikirlerini görüyoruz. Bunu da gündemimizde tutmaya devam edeceğiz. Hidrojen konusunda paydaşlarımızla sürekli eşgüdüm halinde, koordinasyon halinde olacağız. Bilgi ve tecrübe paylaşımının yanı sıra kendilerine bir takım sorumluluklar da vereceğiz. Tüm paydaşların çalışmaları geldikten sonra bizler de inşallah bu yıl içerisinde Türkiye'nin hidrojen stratejisini yayınlayacağız.
Beklentimiz bu stratejinin tüm adımlarının ayrıntılı bir şekilde tartışılarak olgunlaştırılması. Bizim ekipler, ekiplerimiz hızlı bir şekilde hidrojen stratejisi ve hedeflerini belirleyecek. Bakanlık olarak çalıştığımız hedeflerimiz var. Ancak Türkiye artık bin dokuz yüz yetmişlerin seksenin Türkiye'si değil. Özel sektörün rekabetçi Ar-Ge ve teknoloji gelişiminin ana oyuncusu olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Kamunun başı çektiği ya da direktiflerle istediğini dikte ettiği bir dönem yok. Biz dinleyeceğiz, ortak aklı oluşturacağız. Arkadaşlar, yol haritamız budur. Sizinle paylaşacağız, birlikte yürüyeceğiz. Konuşarak, tartışarak, müzakere ederek, hatalarımızdan ders çıkararak ama en önemlisi pozitif bir gündemle ilerleyerek bu işi nihayete erdireceğimize inanıyorum. Az önce de ifade ettiğim yol haritasındaki kurumlarımızın ve özel sektörün yapacağı tüm çalışmaları kamuoyuyla paylaşacağız, tartışacağız. Bu tartışmalardan da beslenerek de Türkiye'nin hidrojen stratejisini hep birlikte oluşturmuş olacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle Gaz bir, GAZMER Temiz Enerji Teknoloji Merkezi'nin laboratuvarının açılışında emeği geçen Sayın Başkan olmak üzere değerli yöneticilerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çünkü Ar-Ge yapmak evet heyecanlı bir iş. Meslek hayatına bir Ar-Ge mühendisi olarak başlamış bir kardeşiniz, bir abiniz olarak söyleyeyim. Bu arkadaşlarımızı para bir yere kadar tatmin eder. Yani milyonları da ayağına dökseniz bir yerden transfer de gelse burayı bırakıp gitmez. Bu demek değil ki bunlar da hani aç karnına çalışacak. Elbette asgari geçim standartlarını temin edeceğiz. Ama bu arkadaşları motive eden başka unsurlar var. Onu zaman zaman Ar-Ge fuarlarına gittiğimizde, yenilikleri gördüğümüzde biz de o genç kardeşlerimizin gözünde o parıltıyı hissediyor ve görüyoruz. Onlar şimdi şunu bekliyorlar. Vay be, nasıl başardınız demeyi bekliyorlar. Ben de şimdi arkadaşlara buradan diyorum ki vay be, nasıl başardınız. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Hoşça kalın.